Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor ve taraftarın dört gözle beklediği, transfer olmasını umduğu isim olan Diego Costa yine transfer gündeminin ilk sırasında Beşiktaş adına. Bugün sizlere Diego Costa'nın kısa kariyer hikayesini anlatacağız. Bilmeyenler için nasıl bir futbolcu olduğunu, nasıl büyük bir golcü olduğunu anlatacağız ve transferdeki son gelişmeyi de yine bu videoda öğrenebileceksiniz. O zaman başlayalım. Diego Costa yedi Ekim bin dokuz yüz seksen sekizde dünyaya geldi. O aslında sokak futboluyla başladı ve Brezilya'da bilenler bilir, sokak futbolu çok aktiftir. Salon futbolu da çok aktiftir. on altı yaşına kadar sokak futbolu oynayarak futbolun temellerini aldı Diego Costa. iki bin dört yılında Barcelona E P takımının altyapısına giriyor Diego Costa ve iki bin altı yılında, yani on sekiz yaşında Braga'ya transfer oluyor. Profesyonel sözleşme imzalıyor. Ancak Braga'ya geldiği ilk sezonda Portekiz ikinci Ligi takımlarından Penafiel'in yolunu tutuyor kiralık olarak. Aralık ayındaysa ilginç bir şekilde İspanya'ya geri dönüyor. Atletico Madrid oyuncunun bonservisinin yüzde elli haklarını bir buçuk milyon euro karşılığında satın alıyor. Diyor ki Braga takımında kalsın, biz onu piştikten sonra geri çağıracağız diyor. Ardından, ardından Celta Vigo ve Albacete takımlarında iki sezon kiralık olarak forma giyiyor. sekiz Temmuz iki bin dokuz tarihinde ise Valladolid'e satılıyor Diego Costa. iki bin on yılında ise Sergio Agüero ve Diego Forlan gibi çok önemli golcülerin arkasında üçüncü forvet olarak forma şansı bekliyor. O tarihlerde Diego Costa'nın ismini yavaş yavaş duymaya başlıyoruz ancak bir iki yıl içerisinde adını önce İspanya'ya sonra tüm dünyaya duyuracak. yirmi üç Ocak iki bin on iki tarihinde Haziran ayına kadar Rayo Vallecano kulübüne kiralık olarak veriliyor Diego Costa ve iki bin on üç iki bin on dört sezonunda La Liga şampiyonu oluyor bildiğiniz gibi Atletico Madrid ve o sezon Atletico Madrid formasıyla Diego Costa toplamda elli bir maça çıkıp otuz altı gol yedi asist gibi önemli bir performans gösteriyor ve artık o dünya yıldızı haline geliyor. Yani başka bir deyişle Atletico Madrid dünya futboluna bir yıldız golcü daha kazandırıyor diyebiliriz. Aynı sezon Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi'nde finalde oynuyor. Real Madrid'e dramatik bir şekilde yenilmişti hatırlayacağınız üzere. Ligde yirmi yedi gol atıyor ve bu alanda Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo ile gol krallığı yarışında üçüncü sırada bitiriyor sezonu. Tabii Atletico Madrid'deki bu performansı sonrası özellikle Premier Lig ekipleri Barcelona, Real Madrid ve Paris Saint-Germain onu transfer etmek istiyor. Ancak burada gülen taraf otuz sekiz milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Chelsea oluyor. Chelsea Diego Costa'yı transfer ediyor ve Diego Costa önce zorlandığı Premier Lig'de birçok gol atmayı başarıyor. Soma'daki kayıplarımız nedeniyle düzenlenen turnuvada Fenerbahçe'ye karşı forma giyen Diego Costa bir gol atıyor. Chelsea kariyeri de parlak geçiyor elbette. İlk sezonunda mesela otuz yedi maça çıkıyor. Chelsea formasıyla yirmi bir gol atıyor ve Premier Lig kupasını da kazanıyor. Premier Lig kupasını kazandıran lider oyunculardan biri oluyor. Ancak iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Atletico Madrid onu altmış altı milyon euroya yeniden transfer ediyor. Atletico Madrid'de dört sezon daha forma giyiyor ama o ilk dönemindeki performansından eser yok. dört sezonda toplamda seksen kez maça çıkıyor. on yedi gol atıyor ancak bu Diego Costa'nın ortalamasının hayli altında. Diego Costa'nın kulüp kariyerinde dört yüz yetmiş altı maçta oynadığını ve bu maçlarda yüz seksen bir gol attığını söyleyelim değerli izleyiciler. Şimdi milli takım kariyerine geçelim. Diego Costa önce Brezilya milli takımında oynamıştı, hatırlayanlar bilir. Sonrasında İspanya milli takımını tercih etti. iki bin on üç yılında Brezilya milli takımına seçilmişti. yirmi bir yaş altı kadrosunda iki kez forma giymişti Diego Costa. iki bin on dört yılında ise gösterdiği performans sayesinde Vicente Del Bosque tarafından milli takımın aday kadrosuna çağrıldı. İtalya ile oynanan karşılaşmada ilk kez İspanya forması giydi. Evet, şimdi en çok merak ettiğiniz konulardan birine geleceğiz. Beşiktaş'ta bu transfer ne durumda onu anlatalım size. Şimdi değerli izleyiciler, Aboubakar ve Cenk Tosun'la yollarını ayırmak zorunda kalmıştı siyah beyazlar. Cenk Tosun'la yeniden anlaşma yolu bulmaya çalışıyor gerçi siyah beyazlar, ancak önümüzdeki sezon üç tane önemli kulvar var ve özellikle Şampiyonlar Ligi için Aboubakar ayarında bir futbolcu arıyor ve Aboubakar ayarında bile değil, daha büyük bir isim gündemde Diego Costa. Transferde Beşiktaş aslında son sözünü söyledi gibi bir şey. Neydi o son söz? iki buçuk milyon euro garanti yıllık ücret, bunun yanında bir buçuk milyon euro imza parası. Diego Costa geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada kariyeriyle alakalı kararını önümüzdeki haftalarda yedi on gün içerisinde vereceğini söylemişti. Ve aslında eski Beşiktaşlı yönetici Erol Kaynar'ın açıklamasından sonra Diego Costa ile alakalı iddialar yavaş yavaş yukarıya doğru çıkmaya başladı. Net bir ilgisi olduğunu söyleyelim Beşiktaş yönetiminin bu transferde Diego Costa ile ilgili önemli çalışmalarda yapıldığını belirtelim. Tabii Diego Costa'nın yıllık maliyeti, yapılacak sözleşme gibi birçok kalemde büyük bir maliyet gerektiren bir transfer olduğu aşikar, ancak Adem Ljajic ve Vida gibi isimlerin de satılması söz konusu. Biliyorsunuz bu iki oyuncu da yüksek miktarlar kazanıyor Beşiktaş'ta. Eğer bu oyuncular satılabilirse maaş bütçesindeki oluşacak açığın büyük bir bölümü Diego Costa'ya ayrılacak ve Diego Costa Beşiktaş'a gelirse büyük katkı sağlayacaktır. Bundan emin olun. Evet, iddialar bu yönde, transferdeki son gelişmeler bu yönde, net bir ilgi var. Ancak bu ilginin yavaş yavaş somutlaşması gerekiyor. Diego Costa'nın da Şampiyonlar Ligi'nde tekrar oynamak istediği biliniyor. Çin veya Amerika gibi pazarlarda oynamak istemediği biliniyor. Tekrardan kendini kanıtlamak için Avrupa'nın en üst arenasında boy göstermek istediği de biliniyor. Peki bu golcü nasıl bir golcü? Bilmeyenler için anlatalım. Değerli izleyiciler, Diego Costa'nın kalitesi tartışılmaz. Tüm dünya biliyor. Burada ahkam kesmeye gerek yok açıkçası. Çok iyi bir golcü. Kalitesi çok yüksek. Sadece son bir buçuk sezonda biraz formsuzdu mesela. Geçen sezon sadece yedi lig maçında oynadı ve iki gol kaydetti. Fırsatçı mı? Fırsatçı. Fiziğini iyi kullanıyor mu? Belki dünyada hala ilk onda bu konuda. Çok güçlü. Savunma arkasına iyi sarkıyor. Son vuruşları güzel. Tekniği de var. Kanatlardan, göbekten, duran toplardan beslemek lazım. Savunma oyuncularını yıpratabilecek bir golcü oyuncu o. Bunu La Liga'da gördük, Premier Lig'de gördük. Tabii eski gücünde olmayabilir ancak maç eksiğini kapattıkça Sergen Hoca'nın da ona yapacağı dokunuşlarla bambaşka bir golcü, daha doğrusu geçmiş yıllardaki formuna ulaşması hiç de zor olmayacak ve Şampiyonlar Ligi için son derece iyi bir isim olmakla beraber Süper Lig'de leblebi gibi gol atabilecek yetenekte biri. Tabiri caizse savunma oyuncularını döven bir santrfor. O gerçekten çok güçlü, birebir de çok etkili ve savunmanın arkasına da çok iyi sarkabilen, son vuruş yeteneği üst düzey olan bir golcü. Değerli izleyiciler, bu hikaye aslında iki bin on bir yılında başlıyor. Yani on sene önce, on yaz önce iki bin on bir yazında Beşiktaş, Atletico Madrid'in o dönem kadrosunda pek düşünmediği Diego Costa'yı gündemine almıştı. Ancak tam Beşiktaş'a imza atacakken o diz sakatlığı gerçekleşti. Atletico'yla çıkacağı bir antrenmanın ardından son rötuşları yapıp imza atacaktı. Bir Avrupa Ligi maçı öncesiydi ve idmanda iç bağı koptu. Bu yüzden transferi mümkün olmadı. Yıl oldu iki bin yirmi bir, üstünden tam on yıl geçti. Yarım kalan hikaye mi? Değil, hiç başlamayan hikaye. Ancak bazen doğru zaman başka bir zaman olabiliyor. iki bin on birde başlamayan hikaye belki iki bin yirmi bir yazında, yani bu sene filizlenebilir. Hep beraber göreceğiz. Değerli izleyiciler, Beşiktaş'ın olası Diego transferinden bahsettik size. Diego Costa Süper Lig'e gelecek mi? Bunu çok yakın zamanda öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.